Arkadaşlar selamlar. Bu serinin ikinci videosundayız. Şu an SQL tablolarımızı oluşturmaya başlayacağız. Şunu sileyim, baştan yazalım. Yanlış yazmışız galiba zaten. Neyse. SQL tablolarımızı oluşturmaya başlayacağız. Hatırlarsanız bir önceki videoda ER diyagramımızı çizmiştik. MySQL Workbench ile izlemeyi sezonu izleyebilirsiniz. Şimdi de SQL kodlarını yazarak insert ve create SQL dosyalarını oluşturacağız. Şimdi gelin başlayalım.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani.
Geldim. İlk başta tablolarımı oluşturacağım. Bunun için create tables SQL adında bir dosya oluşturdum. Bunun içerisine ne yazacağız? Create table if not exists users diyorum. Tablomuzun users olduğu için burada users kullandım. Şimdi de bu tabloda kullandığımız neler var? ID var, name var, ID var, name var, surname var, username var, email var, role ID var. Roles ID yazmışız ama role ID olacak. Bunu orada değiştirmemişiz. Siz de bu şekilde güncellersiniz. Şimdi ID'miz bizim neyimiz olacak? ID'mizin tipi serial. Şu an PostgreSQL veri tabanını kullanacağımız için PostgreSQL veri tabanında auto increment olarak artan ve primary key olan değerler serial tipinde belirtilir. Sonra primary key olduğu için primary key, hatta şunu büyük harfle yazalım. ID serial primary key not null, yani null olamaz, boş olamaz şeklinde belirtiyorum. Name kısmında da karakter varying olacak. Karakter varying, varying, karakter varying ve uzunluğu ne olacak peki? Bakalım uzunluğu neydi şuradan? Uzunluğu da 45. Hepsini fix 45 demişiz. Karakter varying 45. Yine aynı şekilde not null, not null. Sonra surname null tabii ki L ile. Diğer hepsi aynı olduğu için kopyalayacağım. Bir role ID kısmında değişiklik var. Şöyle, şöyle, şöyle. Role ID'miz integer. Integer olacak ve referans alacak. Neye göre referans alacak? User tablosundaki bu kolon role tablosundaki ID kolonuna göre referans alacak. Bunu nasıl belirtiyorum? Bunu şöyle belirtiyorum. Role ID integer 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 references roles tablosundaki ID kolonuna göre diyorum ve bu şekilde bırakıyorum.
Şimdi Active Connection arkada olduğu için tabi sıkıntı yaşayacağız. Şu an ben bunu hemen çalıştırmayacağım. Çünkü şu an sadece kodlarını yazdım. Birazdan da PostgreSQL veri tabanımızı oluşturacağız. Aynı şeyi üstüne yapacağım. Role tablosu için de yapacağım. Create table if not exist. Roles. Role'un neyi vardı? ID'si ve role name'i vardı. O yüzden şunları siliyorum. Şuradakini de siliyorum. Role name. Aynen. Burada fark ettiyseniz önce roles tablosunu tanımladım. Çünkü roles tablosu buradan referans alacak. Ben burada önce bunu çağırırsam hata verecek. Çağırabilmek için onu yukarıda tanımladım. Şimdi videoyu bitirmeden önce şöyle bir şey daha yapalım. Diğer fill tables'ı da yazalım. Fill tables.sql. Sonra bunların kullanımını göstereceğim. Yazdım bunu buraya, kopyaladım. Bunu buraya kaydettim. Tablolarımızı oluşturduğumuzu varsayıyorum. Şimdi bunları insert etmemiz lazım. O yüzden şöyle yazıyorum. Insert into tablo adı users. Önce roles, pardon, roles. Neden roles? Çünkü role user rolden referans oluyor. Users tablosunun foreign key role tablosunda bulunan bir kolon. Onu çağırabilmesi için önce role tablosunun tanımlanmış ve içerisinde verilerin insert edilmiş olması lazım. Insert into users dedim. Sonra kolonları yazacağım. Kolonlar neler? ID, name, surname, email. ID. ID yazmayacağım. Neden ID buraya yazmıyorum? Çünkü ID veri tabanı otomatik olarak ayarlayacak. Auto increment bir şekilde belirttiğimiz için, serial tipinde bunu belirttiğimiz için, bakın şurada serial olarak belirttik. Kendisi otomatik ayarlayacak. Zaten bunun primary key olduğunu da belirttik. Geldim burada. Daha sonra diğer tabloları yazacağım o yüzden. Neler? Diğer kolonları yazacağım. Name, surname. Name'i umarım özel bir şey olarak algılamaz. Keyword olarak algılıyor ama bakalım. Surname, username, username, email. Peki role ID yazacak mıyım? Evet, yazacağım. Onu ben veriyorum çünkü. Role ID böyle miydi? Role ID. Aynen. Sonra values diyorum. Value'lerimi yazacağım. Değerler yani. Bunlar neler olacak? Mesela name için tek tırnakla yazıyorum burada. Çift tırnakla yazmayın. Hata alırsınız. Name Can. Surname Do. Username cdo olsun. Cdo. Email cando@gmail.com. Bunu da tek tırnaklar için alalım. Role ID ise Role ID'si, bakın ne yapıyorum ben? Şu an users demem lazım burada. Önce tabii roles tanımlamam lazım. Bir hata yaptık. Karışıklık oldu. Ama hemen bunu basit bir şekilde düzeltebiliriz. Role ID'si bunun ne olsun? Mesela öğretmenin role ID'si 1'e eşit olsun. Teacher 1 olsun. Bunun öğretmen olduğunu varsayıyorum. O yüzden 1 yazdım. Şu süslü parantezle bitirelim. Şimdi de bunun üstüne hemen gelip roles deyip rolü tanımlayacağız. ID değerini vermiyorum yine. Sadece role name miydi? Ne olarak tanımlamıştık bunu? Role name. Role name kolonunu veriyorum. Ve buraya teacher, ID'si 1 olan için teacher. Sonra bunu şöyle yazabilirim çok tutmadığı için. İkinci bir satır daha insert edeceğim ve student. Teacher'ın ID'si 1 ilk insert ettiğimiz için. Student'ın ID'si 2 ikinci insert ettiğimiz için. Sonra burada birkaç şey daha insert edebiliriz. Şöyle yapalım. Bitti. Artık iki SQL tablomu da oluşturmuş oldum. Bu videoyu da burada bitireyim. Daha sonra bu SQL scriptlerini çalıştırıp veri tabanına insert edeceğiz. Tabii önce veri tabanını oluşturmamız lazım. Bunu da diğer videoda yapacağız. Böyle parça parça bölüyorum, çok sıkıcı olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.